Merhaba sevgili çocuklar. İkinci dersimiz sucul çevre ile yine birlikteyiz. E, bu derste neler öğreneceğiz arkadaşlar? Hemen bakalım. E, sucul çevre doğal çevre türüdür. E, sucul çevrenin de insan eli değmeyen e, doğal bir çevre olduğunu öğreneceğiz. Sucul çevrede e, bir çevre çeşidi olduğunu bu dersimizde e, öğreneceğiz. Gözlemleyip e, sorular soralım. Nehirler ve denizler doğal sucul çevrelerdir. Peki sucul çevre nelerden meydana gelir? Arkadaşlar şu arkadaki resimden de yola çıkarak nehirler ve denizler doğal sucul çevrelerdir. Peki sucul çevre nelerden meydana gelir sorusunu e, bir cevaplayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Zaten biz şurada yapacağımız etkinlikte de e, sucul çevre için nasıl bir model yapabiliriz? Onun da cevabını vermiş olacağız. Bunun için neler gerekli arkadaşlar? Şeffaf plastik bir havuza ihtiyacımız var. E, bunun için e, arkadaşlar farklı objeleri de kullanabilirsiniz. Balık ve deniz kabuğu maketi, bunu getireceğiz arkadaşlar. Oyuncaklarınızdan bunları getirebilirsiniz. Çakıl taşı, su, e, su bitkileri maketlerini de arkadaşlar e, etrafınızdan toplayıp getiriyorsunuz sınıfımıza. E, bu etkinliğimizde eşya ve maddeleri dikkatli şekilde inceleyeceğiz. Bir miktar çakıl taşını plastik havuzun e, tabanına yerleştiriyoruz. Şu görselde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Havuzu belli bir seviyeye kadar su ile dolduruyoruz. Şu şekilde. E, hayvan maketlerini de havuzun içine koyuyoruz arkadaşlar. Sonuç, yapmış olduğumuz model sizce neyi temsil etmektedir? E, arkadaşlarınızla sucul çevreyi meydana getiren unsurlar e, hakkında da arkadaşlar e, konuşuyorsunuz. Daha fazla keşif için yapmış olduğum sucul çevre modeli doğal sucul çevre ile hangi konularda benzerdir ve hangi konularda farklıdır? Bunları arkadaşlarınızla tartışıp defterinize not ediyorsunuz. Bulduğunuz sonuçları da sınıfta arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sucul ortamdan bahsedeceğiz demiştik. Sucul ortam nedir? Yeryüzünde bulunan her yerde su ve canlı olmayan varlıklar vardır arkadaşlar. Şöyle yeryüzüne baktığımızda hemen her yerde nehirler, ırmaklar, dereler, e, denizler, okyanuslar, birçok e, sudan meydana gelen yapıları görüyoruz. Bu e, yapıların içerisinde hem canlı varlıklar hem de cansız varlıklar birlikte bulunuyor. E, baktığımızda arkadaşlar sucul e, ortama baktığımızda şu resimde gördüğümüz gibi balıkların olduğunu, onun dışında içerisinde bitkilerin olduğunu, dibinde topraklı, e, kumlu bir kısmın olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Peki balıklar suyun içerisinde nasıl arkadaşlar e, yaşıyorlar? Suyun içerisinde e, çözünmüş olan hava var. O onların özel vücudundaki yapılar sayesinde o havayı alıp soluyarak yaşamlarına devam ediyorlar arkadaşlar.
E, şurada resmimize baktığımızda kamış e, ve papirüs su ortamında yaşar demişler arkadaşlar. Burada farklı farklı bitkilerin olduğunu görüyoruz. Bu papirüs dediği ve kamış dediği de arkadaşlar farklı bitkiler. Bunlar da su ortamında yaşayan canlılara örnek olarak verebilir. Yani suda sadece balıklar değil bitkiler de yaşayabiliyor. Şu şekilde geldiğimizde e, sucul çevre yeryüzünün çoğunu kaplar. Hatta arkadaşlar yer kabuğunun dörtte üçü neredeyse e, yüzde yetmişine yakın bir e, alanı sularla kaplıdır. Suların çoğu tuzludur. Bazıları tatlıdır. Biliyorsunuz biz tuzlu suyu tüketmeyiz. Tatlı suyu tüketiriz arkadaşlar. Okyanuslar, denizler ve göller e, genellikle tuzlu iken e, arkadaşlar nehirler ve göletlerin suları da tatlı sudur. Yani tatlı su demek içinde tuz olmayan demek arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, Dicle Nehri mesela tatlı bir sucul çevreyken deniz tuzlu sucul bir çevre olarak anlamlandırılıyor. Daha çok arkadaşlar biz nehirlerdeki bulunan suları tüketiyoruz. Çünkü tatlı su içebiliyoruz. Tuzlu su bizim vücudumuza zararlı olduğu için arkadaşlar. Evet, e, devam edelim. Burada fotoğrafı okuyalım arkadaşlar. Fotoğrafımızda ne var? Fotoğrafta yer alan sucul çevre e, türü nedir? Burada arkadaşlar görüyorsunuz bir göl var. Gölde de insanların arkadaşlar çalıştıklarını görüyorsunuz. Burası bir e, göl, e, sucul çevre. Şuraya bakalım. Fırat Nehri hangi çevre türüne girer arkadaşlar? Ee, burada e, tatlı mı tuzlu mu diye düşündüğümüzde Fırat Nehri de arkadaşlar tatlı su, e, sucul çevre e, türüne girmektedir. Şimdi dersi bir gözden geçirelim. Sucul çevreden bahsettik. Suyun bulunduğu, suyun içerisinde de farklı canlıların bulunduğu e, yapılardan bahsettik arkadaşlar. Sucul çevrede ne vardı? E, balıklar vardı, içinde bitkiler vardı, yine içinde deniz kabukları vardı, e, deniz kumu vardı arkadaşlar. Sucul çevre ikiye ayrılıyordu hatırlayın. Tatlı sucul çevre, tuzlu sucul çevre olmak üzere. Tatlı sucul çevrede denizler, okyanuslar e, varken arkadaşlar e, tatlı olan kısımda da arkadaşlar nehirlerin ve göllerin olduğunu söyledik. Şimdi fotoğrafta yer alan sucul çevre türleri nelerdir demiş arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bir nehir var. Nehir tatlı sucul. Evet arkadaşlar şuradan şöyle göstermek gerekirse şöyle şu resmimizin tatlı olduğunu, çünkü bu bir nehir arkadaşlar söyleyebiliriz. Şurada e, bir yunus balığı var. Gördüğünüz gibi yunus balıkları nerede yaşarlar? Denizlerde ve okyanuslarda yaşarlar. Dolayısıyla burası tuzlu arkadaşlar. Yine şurada da bir nehir görüyoruz, bir ırmak görüyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için tatlı, e, sucul bir çevre olduğunu söyleyebiliriz. Nehir ortamı ve deniz ortamındaki fark nedir diye sormuş arkadaşlar üçüncü sorumuzda. Biliyorsunuz nehir ortamıyla deniz ortamında yaşayan canlılar birbirinden farklıdır. Örneğin bir yunus nehirde yaşamaz. Denizde yaşar. Değil mi? E, dolayısıyla içinde yaşayan canlılar farklı olabilir. E, deniz ortamı daha tuzludur.
Nehir ortamı daha tatlıdır arkadaşlar. Bunun gibi farkları da söyleyebiliriz. Fen ve toplumla ilgili arkadaşlar bilgilere baktığımızda vatanımda bulunan sucul çevreleri ve bu çevreleri nasıl koruyacağımızı da anlatacağız arkadaşlar. Bunu da size görev olarak veriyorum. Vatanımızda, topraklarımızda bulunan sucul çevreler nereler ve ben bu çevreleri nasıl korurum? Bu soruların cevaplarını çalışıp sınıfta arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir bilimsel okuma kısmımız var. Bilimsel okumada göllerden bahsetmiş. Hep birlikte bakalım. Göller çukur arazilerde suların toplanmasıyla oluşur. Doğal sucul çevre türlerinden biridir. Göllerin nehirlerden farklı dört bir tarafı kapalıdır ve daha az bitkiye sahiptir. Çoğunun suları tuzludur. Bazılarının suları tatlıdır. Irak'ta çok sayıda göl vardır. Bunların bazıları Sava Gölü gibi doğal göldür. Bazıları da Habbaniye Gölü gibi yapaydır. Habbaniye Gölü düşük seviyeye sahip bir araziydi. Fırat Nehri'nin sularıyla dolduruldu. Sava Gölü ise doğal bir göldür. Suları tuzludur. Irak'ın güneyinde Musenna vilayetinde bulunur. Dünyadaki en ilginç göllerden birisi olarak kabul edilir. Çünkü Sava Gölü çölde bulunur ve bu gölü suyla besleyen herhangi bir nehir yoktur arkadaşlar. Evet, Sava Gölü neden doğal sucul çevre olarak kabul edilmektedir? Bu soruyu arkadaşlar, doğal sucul çevre neydi? Herhangi bir insan elinin değmemesi gerekiyordu. E, yapaylarda biliyorsunuz insanlar dokunarak, insanlar inşa edilerek oluyordu. Dolayısıyla Sava Gölü'nün doğal sucul çevre olarak adlandırılmasının sebebi herhangi bir insan etkisiyle oluşmamış olmasıdır. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada bölüm tekrarımıza baktığımızda bilgilerimizi tekrar arkadaşlar etmek için e, bazı alıştırmalarımız var. Birinci sorumuzda kelimeyle ilgili e, uygun fotoğrafı birleştireceğiz. Bakalım. Şurada yapay çevre var, sucul çevre var, doğal karasal çevre var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, burada bir e, insan eliyle yapılmış bir yol var. Burada banklar var, burada elektrik direkleri var. Burası insan eli değdiği için doğal değildir. O halde nedir arkadaşlar? Yapay çevredir. Değil mi? Şimdi buradaki resmimize bakıyoruz arkadaşlar. Burada e, ucu bucağı gözükmeyen suların olduğu bir yapı var. Muhtemelen deniz ya da okyanus. Burada su varsa hangi yapıya girer arkadaşlar? Evet, doğru bildiniz. Sucul çevreye girdi. E, bakıyoruz arkadaşlar. E, şurada yine bir resmimiz var. Buradan bir ırmağın süzülerek gittiğini görüyoruz değil mi? Herhangi bir insan eli değmemiş, kendiliğinden oluşmuş. Burası da arkadaşlar sucul bir çevre. Suculla eşleştiriyoruz. Yine burada arkadaşlar bir çöl görüyoruz. Çöl hatırlayın sucul muydu, karasal mıydı?
Aferin arkadaşlar. İnsan eli değmeyen doğal karasal çevreydi değil mi? Kendi kendine e, insanların gelip de oraya inşa yaptığı yerler değil. İnsan eli değmeyen kısımlar olarak arkadaşlar e, adlandırıyoruz. Diğer sorularımıza bakalım. Bilimsel düşünceler ve beceriler. Aşağıdaki sorulara tam bir cümle şeklinde cevap veriyoruz. Ana düşünce ve ayrıntılar. Tatlı sucul çevreler hangileridir arkadaşlar? Hatırlayın. Tatlı sucul çevrelere biz hangilerini örnek vermiştik? Buradaki arkadaşlar ırmağa örnek verebiliriz miyiz? Verebiliriz değil mi? Biraz önce de söylemiştik. Irmak tatlı sucul çevreye girer değil mi arkadaşlar? Yine göller e, tatlı sucul çevreye girer. E, bunlar e, bu şekilde cevaplandırabiliriz. E, üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar karasal çevre ile sucul çevre arasındaki e, karşılaştırmayı istiyor bizden. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. E, karasal çevreye bakıyoruz. Burası da sucul çevre. Bir kere karasal çevrede su yok. E, bunun üzerinde yaşayan canlılar farklı. Sucul çevrede balıklar yaşıyor ama karasal çevrede balıklar yok. Arkadaşlar dolayısıyla e, bu şekilde farklı farklı e, özelliklerin olduğunu görebiliriz. Dördüncü soruya bakalım. Eleştirel düşünme diyor. Göletler neden karasal çevre değil de sucul çevre olarak adlandırılmıştır? Arkadaşlar adı üstünde gölün içerisinde ne olur? Su olur. Suyun olduğu yerde bizim için sucul çevredir. Dolayısıyla bu şekilde bunu cevaplayabiliriz. Ee, doğal çevre neydi arkadaşlar? Doğal çevre, hatırlayın, çevre çeşitleri iki taneydi. Neydi? Hatırlayın. Çevre e, doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılıyordu değil mi arkadaşlar? Doğal ve yapay. Yapay olmak üzere iki taneydi. Yapay neydi arkadaşlar? İnsan eli dokunarak yapılıyorsa yapaydı. Ama insan eli değmiyorsa burası da doğaldı değil mi arkadaşlar? O zaman doğal çevreyi de bu şekilde cevaplayabiliriz. İnsan eli değen yapay, kendiliğinden e, insanın dokunmadan arkadaşlar, yani hani e, herhangi bir insan müdahalesi olmadan oluşanlara da doğal çevre ismini veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çevre konumuzu da iş, işledik. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.